Merhaba arkadaşlar, ben Derviş, Gezgin Derviş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Malezya sokaklarını hızlı bir şekilde gezmeye devam ediyoruz. Bugün yine bir A V M'nin içerisindeyiz ve dikkatimizi çeken bir yere geldik. O da nedir? Sushi. Birbirinden çeşit sushiler var ve bugün sushi deneyeceğiz. Hayatımda ilk defa deneyeceğim. Ali ile beraber, şu anda kameranın arkasında bulunan Ali ile beraber sushileri deneyeceğiz. Fiyatları çok ucuz ve birbirinden çeşit sushiler var. Hızlı bir şekilde gidelim çünkü merak ediyorum nasıl bir şey çıkacak ortaya. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda sushilerimizi aldık ve denemek için hazırız. Burada birbirinden çeşit ve birbirinden aslında kötü duran e, sushilerimiz var. E, Ali ile beraber bunları deneyeceğiz. Ben heyecanlıyım.
Ben de heyecanlıyım.
Burada bir de soslarımız var. Şu bildiğimiz meşhur wasabi sosu, yani acı olarak bildiğimiz sos. Bunu biraz daha sonlara doğru denemek istiyoruz.
Senin aran var mı?
Yok, acıyla hiç aram yok.
Benim de hiç yok.
Hiç yok, bakalım neler olacak. İşte biraz daha tatlandırsın diye mayonez aldık. Mayonez sosu, fakat bunları bilmiyoruz. Bu da yine büyük ihtimalle çiğ bir balık ve şu sosu da bilmiyorum acı mı tatlı mı. Ee, ama wasabi'yi biraz daha sonlara doğru saklamak istiyorum. Hazır mısın?
Wasa wasabi'yi bence sonlara doğru saklayalım ki en azından
Evet.
şunları açalım.
Evet arkadaşlar, heyecanla neyle karşılaşacağımızı bilmeden açıyoruz. Aslında şeyleri çok güzel duruyor. Ee, renkleri, ama bayağı burada bildiğimiz ıstakoz falan var.
Açayım mı wasabi?
Bas, wasabi'yi de açalım. Bu ne sosu, bunu bilmiyorum.
Şimdi sen istakoz var demiştin değil mi?
Evet, ıstakozdan başlamak istiyorum. Ben biraz daha güzel güzel gözükenden başlamak istiyorum.
Şu istakoz.
Şununla başlayalım diye düşünüyorum mesela.
Kullanalım mı?
Burada çubuklar var ama çubukları nasıl kullanacağımızı bilmiyoruz.
Bunları verdiler ama
O yüzden ben kullanmayacağım. Şöyle, of, ha. Çubukları ben kullanmayacağım. Ee, hızlı bir şekilde başlıyorum. Hazır mısın? Şimdi şurada şöyle üstündeki büyük ihtimalle çiğ balık, altında pirinç var. İşte biraz daha damak zevkimize uyar diye düşündüğümüz e, bunu deneyeceğiz. Hazır mısın?
evet.
Nasıl? Bence güzel.
Bence güzel.
Pirinç tadı yoğun. Üstündeki de çok böyle e, sıkıntı yaratmadı. O yüzden bunu sevdim yani, güzel, bunu yiyebilirim.
Hı hı. Bence iyi.
Değil mi?
Ya balık tadını hissediyorum.
Balık tadı var ama pirinç tadı biraz daha yoğun. Bak ben şununla devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Şu rengi çok güzel duruyor ama şöyle arkadaşlar. Yine altında pirinç var.
Üzerin, üzerindeki ne onu hiç bilmiyorum.
Üstünü bilmiyoruz. Baya böyle bildiğimiz şeker gibi bir şey, tadı var. Şöyle bölünmeyecek. Oh, döküldü. <laughs> Wasabi'ye döküldü. Isırıyorum. At ağzına hemen hızlı bir şekilde.
Bir şekilde at demenden anladım.
Evet. <laughs> Çiğ balıkla artık karşı karşıya kaldığımızı anladık arkadaşlar. Çiğ balık tadı gelmeye başladı. Sularımızı içelim. Nasıl?
O güzel şeyin üzerine bu olmadı.
Evet, keşke biraz mayonez koysaydık. Peki daha bunda... Ay, şunlar var, şunlara baksana. Bence buradan devam edelim. Bak. Aa, şunu merak ettim. Şunu alalım. Hop.
Onun ne olduğunu çözemedim ya.
Bu patlayacak. Bu ne gibi biliyor musun? İzmir'de bomba vardı biliyor musun?
Biliyorum.
Onun gibi duruyor ama içinden çıkacak bombayı çok merak ediyorum. İçinden çıkacak bomba acaba ne olacak? Bunu da ısıracağım, bölünmüyor.
Evet. <laughs> Senin yorumunu merak ediyorum önce.
At ağzına. At ağzına. Aynı anda atalım. Bu güzel. Bu tatlı dışı zaten unlu. İçinde böyle karamel gibi bir şey var. Karamel değil ama böyle biraz daha farklı bir tat var. Bence güzel. Benim hoşuma gitti. Tatlı niyetine yenilebilir. Nasıl? Beğenmedin mi? <laughs> Şunlar bak, şunlar bomba.
Maalesef.
Şunlar bomba. Ee, bu da sarma gibi bir şey. Artık sosa batıralım diye düşünüyorum. Bakın bu da sarma gibi bir şey var arkadaşlar. Ee, pirinci sarmışlar. İçinde de büyük ihtimalle çiğ balığı var. Ee, isimlerini bilmiyoruz. Orada alırken bir sürü hepsinin ayrı ayrı ismi vardı. Fakat isimlerini bilmiyoruz. Bunu bence sosa şeye, mayoneze bandıralım diyorum.
Mayonez olduğuna emin misin mi?
Mayonez yazıyordu, evet, eminim. Bir tek ondan eminim.
Mayonez mi yazıyor?
Bir tek onu yiyebileceğimizden eminim yani. Yiyorum. At ağzına. Bandı mayonezi.
Bu da güzel.
İyi ya.
Bu güzelmiş.
Hı hı.
Ha. Mayonez de evet gerçekten mayonez. Ama bunun tadı da çok lezzetli yani. Hani normalde yiyebileceğim bir şey.
Mayonezin tadı da çok farklı.
Mayonezin tadı da farklı. Ama eminiz mayonez olduğundan. Ama balık belki de mayonezden acaba mı güzel geldi ama güzel genel olarak.
Yok, güzel güzel.
Sushisi güzel. Ha. Bak şunlar böyle sandviç gibiler.
Güzel.
Böyle aldım.
Bunda biraz daha balık daha fazla yoğun.
Aynen. Bakın bu da böyle şöyle sandviç gibiler arkadaşlar. Şu dışındakiler ne bilmiyorum. Yumurtaya benziyor. Ama yumurta değildir diye düşünüyorum. Üstünde de e, gördüğünüz gibi aynı böyle sandviçin içine konulur gibi balıkları dizmişler.
Hı hı. Üzerinde susam.
Aynen. Hazır mısın?
Evet.
Susam, beyaz susam yalnız.
Evet. İçinde şu şekilde beyaz pirinç de var. Yani üzerinde et üzerinde sanki, yani balık eti üzerinde.
Hı. Yorum yapmayacağım.
Yutmak istemiyorum ama
Şu sos ne acaba? Bu da nar ekşisi gibi bir şey. Bunu da dökebiliriz. Nar ekşisi gibi bir tadı var.
olabilir.
Nasıl?
Yorum yok.
Bunlar, bunlarda böyle çok daha şey, hoş olmayan tatlar mevcut.
Gerçekten yorum yok.
Bu da aynı şekilde sandviç gibi.
Ama biz bir, bir tane yemiştik hatırlıyorsan.
Bu da farklısı. Evet, bu biraz da tavuk gibi.
O yediğimiz hangisiydi?
Tavuk gibiydi. Ondan almadım herhalde. Ondan ama o çok güzeldi çünkü.
O
Ben biraz daha böyle kötü olabileceğini düşündüğüm şeyler aldım. Bundan döküyorum biraz üstüne. Bu bir nar ekşisi gibi bir tadı var. Tam emin olamadım ama. Hmm. Mayonez tadı yoğun bir şekilde. Bu biraz daha güzel. Üstündeki o sos biraz daha güzel.
Hmm. Hı hı.
Bu lezzetli. İsimlerini bilmiyorum, dediğim gibi tekrarlıyorum. Şu ne, patates mi? Patates, patates gibi bir şey var. Nasıl?
Çok güzel.
Güzel mi? Peki.
Gerçekten çok güzel. Hatta ben bunu alırım.
Şundan denemeyelim mi? Şundan denemeyelim mi?
O balık.
Çiğ balık mı?
Evet. O gördüğün çiğ balık.
Evet. Bakın şöyle.
Ama hangi balık olduğu bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Evet, şöyle küçük şey içinde bir sos diye aldık da çiğ balık çıktı. Yiyebilecek misin onu?
Hı hı. Bu şekilde.
Au! Abo!
Turşu gibi bir tadı var ama balık turşusu ya. Aynı bu şeye gibi bir döndü. Geçen gün ben bir hevesli bir çerez aldım da çerez turşu çıktı ya. <laughs>
Acı da var.
Acı mı var?
Evet evet.
Acı tadı almadım ben.
Uy.
Acı gelmedi bana.
<laughs>
Suları iyi ki aldık.
İkinci kez çok güzel yedin.
<laughs>
<laughs>
Bak şundan umutluyum. Şu güzel diye düşünüyorum. Bu da pirince sarmışlar. Üstünde yine sos var. Şu patatese benziyor ama patates değil.
Sanki şu kızartılmış balık.
Peynirli gibi. Evet, kızartılmış balık. Balık şey gibi bu. Biz pişi derler. Pişiye benziyor.
Hı hı. Umarım yumurtaları değildir. <laughs>
Ha, ne istiyorum izninle.
Bak içinde belli. Çiğ balık olduğu belli.
Hmm. Kızartmanın içinde balık var. Öbürü de çözemedim ama ısırıyorum. Ha, içinde bir kat daha var, böyle siyah bir kat daha var.
Ee, hatırlarsan diğerinde olan yoğun şey bunda da var. Üzerinde. O güzel değildi ama.
Arkadaşlar kameranın şarjı bittiği için ufak bir aksaklık yaşadık. Fakat kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Evet.
Ee, bu esnada da ben birazcık mayonez yiyerek ağzımın tadını değiştirmeye çalıştım ve birazcık wasabi'nin ucundan tadına baktım.
Bir de
Devam edelim.
e, bir de onun tadı iyiydi ya.
Wasabi'nin.
Yok yok, wasabi değil. O en son yediğin.
Ha, onun tadı güzeldi.
Sen beğenmemiştin.
<laughs>
<laughs> Sen beğenmemiştin. <laughs> Beğenmediği için o yüzden mayonezden yedi. Ee, sıradaki ne?
Ka- kaldığımız yerden devam edelim. Yine bu da sandviçlerden bir tanesi. Şu şekilde gösterelim arkadaşlar. Üstünde soslar var. İçinde ne olduğunu bilmiyoruz ama genelinde pirinç ağırlıklı pirinçler var genel olarak. Ee, soslara devam etmeyeceğiz. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Tatlarını daha yoğun alalım diye. Yalnız wasabi'yi son bir iki tanesinde denemeyi düşünüyoruz. Düşünüyoruz. Düşünmekle kalmak istiyorum.
Düşünüyoruz derken düşünüyoruz derken
<laughs> Birazcık ucundan baktım da. <laughs> Hazır mısın?
galiba. <clears throat> Güzel olduğunu umarak yiyorum şimdi.
Nasıl? Oo, yalnız bir şey ayıktıracağım. Acısı sonradan geldi. Tadı çok iyi. Yalnız acısı, acısı sonradan geldi. Fakat bu benim gözümün içine bakıp bakıp duruyor. Istakoz, ıstakoz bu büyük ihtimalle. Şu ne? İyi.
Aslında acı pek yok ya.
Acı sonradan geldi bana. Ee, ben acıya karşı çok hassasiyetliyim.
Yani bir
O yüzden wasabi'den çok korkuyorum.
ben ben de aynı şekilde, yani senin kadar ben de has- hassas bir durumum var. Yiyemiyorum. Yalnız ee, bunda da ondan var.
Bakın şu içindeki ne bilmiyoruz. Fakat burada kocaman var.
İçindeki şu.
Bunun adı ne bilmiyoruz.
Ahtapot ya.
Ahtapotun küçüğü arkadaşlar. Burada biraz daha büyüğü var. Bunun içinde de var. Bunu wasabi ile yiyelim mi?
Ben yem yiyemesem olmaz mı?
Yok, olmaz. Bunu wasabi ile yiyelim. İçinde böyle salatalık e, falan da var.
O zaman burasından sen ye.
Kıvırcık var. Niye?
<laughs> Orasından sen ye.
Tamam, öbüründe de ben hakkımı kullanacağım. İstediğim yerden yiyeceğim, tamam mı? Ben burayı yiyorum.
Ee,
Wasabi'den ama wasabi'yi birbirimize biz bandıralım. Benim wasabi'yi sen bandır, benim senin wasabi'yi ben bandırayım.
bak çok bandırırım.
Hadi.
Bence ya acı acıdım sana. Şu kadar bıraksam yeter.
Tamam. Teşekkür ederim. Bayağı az bıraktı. Yiyorum.
Az.
Yiyorum.
Az değil mi?
Yiyorum. Wasabi koyacağım, götür.
<laughs> Yalnız, yalnız kafası ben...
Ee,
Ne? Ya. <laughs> Ama şimdi ben, benim ben yanarım.
çabuk ye.
Arkadaşlar hainliği görüyor musunuz? Ya bu kadar wasabi mi olur?
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Hmm. Hmm.
<laughs> Ben ona dedim ki istediğin kadar wasabi koy, çok acı. İstediğin kadar wasabi koy, bir parça wasabi koydu. Ben arkadaşlar hakkımı çok koymaktan <laughs> kullandım. İnanılmaz yakıyor. Şu anda on ikisini tahmin dahi edemiyorum. <laughs>
Burnum yanıyor. Hmm. Hmm.
Ben yiyemedim, çok kötü.
Aa!
Şöyle koy istersen.
Anam.
<laughs>
Gözlerim yaşardı. Sen nasıl bir hainsin?
Çok kötü.
Resmen burnumdan alev çıktığını hissettim.
Ben bunu yiyemeyeceğim galiba.
Biraz ağzımız tatlansın, sushi yemeye devam edelim bence.
Oh. Ay.
Çok kötü.
Ana.
Mayonez koyacağım biraz.
Ay. Arkadaşlar, şu sözü kim çıkardı bilmiyorum ama denizden babam çıksa yerim diyen <laughs> arkadaşı ben bulmak istiyorum.
<laughs>
Ay.
Kimiz? Biraz daha su iç. Ben şimdi ağzın tatlansın, sushi yiyeceksin.
Yok, şu kadar su kalsın ki. Biraz mayonez iyi gelir.
Bunlar artık çerez gibi gelmeye başladı. Onun yanında abi görüntüsü çok kötüydü ya.
Yalnız başım dönmeye başladı. <laughs>
Bunlar güzel.
Bunlardan yana sıkıntı yok. Oy.
Gelmiyor.
Bu güzel. Oy, ağzımın tadı değişti.
Bunlar güzel.
Gerçekten ağzımın tadı değişti ya.
Bunu da yiyeceğim hızlı bir şekilde. Yine bu da, bu dışındaki ne bilmiyorum ama altında pirinç var.
Oğlum ben de merak ettim ya.
Üstünde sosu var. Bunu keşke sorsaydık ama zaten anlaşamıyoruz. Yiyorum. <laughs> Artık pirinçlerle ağzımız tatlanmaya başladı. Diğerlerini sevmeye başladım. Öbüründen sonra. Wasabi ister misin biraz?
Aç ağzını.
Ne yaptın? Wasabi mi sürdün?
Hı?
Bu güzel. Çok güzel. <laughs>
<laughs> Bu güzel. Sıkıntı yok ya, bu güzel.
Ama farklı bir şey. Dışını salamla sarmışlar. Üstünde büyük ihtimalle yine mayonez gibi bir şey var.
Ama
Şöyle gösterelim. Yine o siyah şey burada da var ve şu içindekini merak ediyorum.
bu bu balık salamı.
Balık salamı ama.
Hı hı.
Bunu bilmiyorum.
Balık salamı. Evet evet.
Balık salamı da varmış arkadaşlar. Şurada kıvırcığı da var. Yalnız bunun içindekini bilmiyorum ya. Çok güvenemedim ben buna şimdi. Bunu ne yapacağım biliyor musun?
Bence o sostan koy.
Bu sosla yiyeceğim. Of, çok iyi oldu. Acı olmadığı sürece soslarla of. İçindekini bilmiyorum. Ama kütür kütür ediyor.
Hı hı.
Hmm.
Hazır mısın? Son iki tane kaldı. Ve en güzelleri kaldı. Ben şununla başlamak istiyorum.
Uy.
Ay. Bu ıstakoz mu şimdi?
O galiba ıstakoz.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. Altında pirinç var. O siyah şeyle sarıp böyle bildiğiniz bayağı bütün balık. Ama bunun kuyruğunu falan kesiyor muyuz bilmiyorum. Ben kuyruğunu kesmek istiyorum.
Niye kuyruğunu kesiyorsun?
Bildiğimiz canlı canlı balık gibi. Ay. Ben bunu buradan yemek istiyorum. Kafası sana kalsın. Kafasını sen yaşarsın artık. <laughs>
Ama göz var kafasında. Ya şimdi kafası yenmiyordur şimdi.
Ben karışmam. Yeniyordur. Nasıl yenmiyor? Yenmese adam koyar mı bunu buraya?
Bence kafası yenmiyor.
Yeniyordur ya, bak nasıl yenmiyor. Bak şimdi. Kötü kötü.
Tamam. Bence gözlerini kapat öyle dene.
Az öncekini öyle gitmedi ya.
Bence yalnız bu çok sert.
Hmm. Bu güzel. Bayağı.
Bir şunun tadına bak.
Aa, wasabi var arada. Yemem.
Yok yok, wasabi yok.
Vallahi yemem.
Gerçekten yok.
Yemem, yemem. Vallahi yemem.
Ya va- wasabi yok.
Yemem. Beni kandırıyor. Üçkağıtçı almış. Ağzına wasabi'yi koymuş, bana yedirmeye çalışıyor.
Yalnız ama şöyle bir durum var.
Ben karışmam.
Şu kafası yenmiyor zaten.
O zaman hiçbir şey kalmıyor ki.
Çıkıyor. Hayır, kasa, kafası yenmiyor. Kafası sert zaten. Görmüyor musun kabuğu?
Bence götür kütür kütür götür gitsin.
Şura hamur şey olan eti ama tamam, eti burası zaten.
E hiçbir şey kalmıyor ki, şuna bak. Kafasını aldığı zaman eti kalmıyor. Bir şey kalmıyor. Ama al kopar bakayım hadi.
E, eti orası.
Oh. Oh. Hepsini ye, hepsini yiyeceksin. Tadı güzel.
Harbi güzel.
Ben Avrupa'da yemiştim buna benzer bir şey. Ama o böyle daha canlıydı. <laughs> Kafası yeniyor mu? Yesene bakayım.
Hı?
Ya bunu yemek istemiyorum işte. Az önceki yemediğim şey.
Hı.
Yine ben bundan yiyeceğim. Kuyruğu sana kalsın. <laughs> Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ahtapot bacakları. Burası da kafası büyük ihtimal. Bu sefer kafayı ben yaşamak istiyorum.
Ben onu yemesem olmaz.
Olmaz, hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir ihtimal dahi yok.
Gerçekten.
Kapat gözlerini.
Ben zaten ya şimdi Kore'de ahtapot deneyeceğim. Canlı canlı ahtapot deneyeceğim ama hani
Hadi şimdiden antrenman yap işte. Bunu böyle bir şey yiyelim işte. Sosise benziyor benim taraf.
tamam be, yiyeceğim.
Hareket etmiyor değil mi? Canlı değil. Ya ama <laughs> arkadaşlar ölürsem kabrime gelin. Lütfen. <laughs> Kuyruk kısmı bana kaldı.
Çok kötü. Çok kötü.
Ee, birbirimize söz verdiğimiz için denemek zorundayım. Ne olursa olsun. Kussam dahi.
Çok kötü.
Oy.
Çok kötü.
<laughs> Heyecan yaptım. <laughs>
Çok kötü. Bunu yiyeyim mi?
Ye. Sen oyunu ye, ben bunu yiyeceğim.
Ya öyle bir şey yok. O senin hakkın zaten. Onu ye.
<laughs>
Evet arkadaşlar, Malezya'ya kadar gelmişken ve bu suşi dükkanını keşfetmişken bu suşi suşi bu sushi'leri sizin için denemek istedik. Ali ile beraber kendimizi riske attık ve hayatımızda ilk defa suşi denedik. Ee, ciddi anlamda tercih edeceğimiz lezzetler değil. Ee, fakat yaptık. Ee, kimseye de tavsiye etmiyoruz. Fakat deneyimleyin tabii ki de. Ee, bu da böyle bir video oldu. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve like atmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayınız. Ee, Ali ile daha çok videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.